Canlar bugün hasar aldıkça bütün moblar değişecek. Hüseyin gel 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 gel.
Geliyorum.
Gel işte sana büyü yapacağım gel. Biraz da gelsene. Ha.
Yapıyorum da yap tabii kardeşim, tamam.
Bak golem ya.
Ha.
Güm. Aa!
Aa.
Keşke.
Ha.
Aa domuz oldu. Hop. Oo! Hüseyin Allah seni ne etmiyor oğlum. Magma slime'ına kadar çarptırdım.
Oğlum. Aa!
Hayır, hayır, hayır. Hayır, gardiyan ne arıyor orada? Gardiyan ne arıyor orada? Olmaz.
Gerek yok. Gerek yok.
Ya Husk'ı spawn etmiş. Yürü git. Ya hasar mı yedin? Wither'a dönüştü.
Aa, nasıl video dönüştü?
Wither iskelet oldu. Aa gardiyan var burada. Ayı ne arıyor? Aa.
Ölmesen.
Yunus var tamam. Aha. Ya zombi köylü oldu balık.
Ben öldüm galiba.
Hüseyin öyle bir hasar yiyorsun ki. Aa Axolot. Hayır.
Yok olup gittim hocam. Bu diyarlardan uzaklaştım.
Axolot öldü. Axolot öldü. Keçi var.
Ah lan.
Hayır L A. Ya L A değil ya, ne o ya, unuttum onu. Oha Evoker var köyde.
Nice.
O nasıl spawn oldu?
Aa, Shulker. Aa, minik bak bir şey geliyor sana.
Aa! Hayır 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 hayır.
Oo!
Hayır gaz olmaz. As koklayıcı geldi.
Aa merhaba. Sen ne yapıyorsun?
Kokluyorum. Şalkır.
Ya onun yerine sana vurayım. O gardiyan.
Ya Yusuf Emir, senin senin kalıbına
Gardiyan. Aç kapıyı gardiyan.
ne vurdu bana?
Arı.
Gaz sesi mi geldi? Aa! Ya.
<laughs> Aa, Enderman.
Oğlum A L A var.
Hoppa Gangasay.
L L A L A L A L A L A L A L A L A L A. Oğlum golem şu an farm yapıyor orada.
Aa!
Oğlum tam bir kaos.
Çapul.
Tam bir kaos.
Kaos. Kaos dediğin bu böyledir işte.
Gel şöyle adam gibi bir önce bir taş kazma falan yapalım.
Ama niye hasar aldın ki sen?
Kar topu var gel.
Kardeşim ne yapıyorsun sen? Hayırdır?
Aa örümcek gibi. Aa sen burada ne arıyorsun?
Ah lan. Bu da benim gibi.
Gel gel önce bir taş kazma falan yapalım. Şurada baltalı elemandan var. İşimizden geçer vallahi bizim. Hop tak. Al şunu. Tamam. Her şeyi ben vereceğim. Sen topla. Aa! İskelet at. İskelet at. İskelet at. İskelet at. İskelet at.
Adam bindi gidiyor.
Sürüyor oğlum. He? He?
Çık.
Hayır!
Aa!
Hayır ben giderim. Umurumda olmaz. Hadi görüşürüz.
E onun yerine onun yerine vursak biri nasıl fikir ya da
Şu an bütün köy Wither'la uğraşıyor. Umurumda değil. İyi halt dedim. Ender Dragon spawn edeyim istiyorsan gel buraya.
gel et. Gel etsene hadi, hadi et.
Aha. O ne la? Tepede bir şey uçtu. Aha. Aha.
Aa, baltacı lavuk.
Hadi bin.
E, aa! Aa.
Yapmazsam olmaz.
Ne kadar ayıp ya. Sana hiç yakıştıramadım. Böyle şeyler... Oğlum ne oluyor?
<laughs> Burak burada. Neyse. Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Böyle böyle etraftaki hayvanların itemlerini topluyorum.
Kaos. Tabii tabii. Kaos isteyen varsa kaos burada.
<laughs> Gast abi merhabalar. Seni çok seviyorum. İyi gaz gözyaşı aldım ayaküstü. Oğlum ben taş kazma yapacaktım.
Ha, bak bir anda değiştirdim. Bir anda değiştirdim. Zombi köylü bana
<laughs> Oğlum ben taş kazma yapacağım. Creeper.
vurma. İskelet. Hop. Evet kaçtık.
Taş kazma yapacaktım ben ya. Taş toplayacağım oğlum. Aa shulker. Burada hala Wither mı var? Etraf çok koyu burada oğlum. Da Oyunun başında shulker kutusu yaptım ya.
Olabilir bu arada Wither falan. Cart curt falan.
Bu kadar iyi oynayamazdım oyunu. Mükemmel oynuyorum canlar oyunu. Bakın şimdi hop.
Bak şimdi kardeşim canım sıkıldı. Hop. Aa, hasar yemedim.
Tertemiz shulker box'ım var. Artık loot top.
Ne yapacağım peki Shulker Box'ı?
<laughs> Videoda mı söyleyeyim?
Evet.
Olmaz. Aykırı olur biliyor musun?
Allah Allah ya ne kadar terbiyesiz ya.
Aa köpek. Ne haber? Av, av, av.
Ne dedi peki hav hav derken? Ne dedin? Ben söyleyeyim mi?
Seni çok seviyorum dedim.
Yani alakası var. Ben söyleyeyim mi? Dedi ki kanala abone olup yorum atmayı, like atmayı unutmayın dedi.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Aynen öyle. Gardiyan hadi beni öldür. Gardiyan beni öldürür müsün?
Tamam ben taş malzemeler yapsak bence yeterli olduğunu düşünüyorum.
Allah hemen patladım. Köye geri döndüm. Taş malzeme tabii yeter o ya.
Abi bir dakika, zehir versene bana. Beni zehirlesene. Bak bu kadar senden zehir istemiyordum hayatım. İşte bu. Her saniye değişiyor artık. <laughs>
Oğlum ne oluyor?
Zehir yediğim için her saniye.
Wither geldi köye. Wither geldi. Tebrik. Aa gitti.
Gider oğlum, her saniye hasar yiyorum çünkü.
Oğlum sen nasıl bir lavuksun ya? Hayır. Git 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 git. E ben efekt yedim ki.
Oğlum çok eğlenceli.
Adam ölse ne değişiyor? Yedim efekti.
Aa! Hayır, yüzde bir.
Aa sana gül buldum ne?
Heh tamam, oh. Bir an yarım kalbim var diye.
Zor. Sana gül buldum. Gül ister misin?
Yok, ben gülme istiyorum.
Niye? Ya.
Hayır.
Oğlum arı versus do şey. La bu gördü herkes saldırıyor.
Saldır oğlum o. Agresif o. Ya oğlum. Ya şu Guardian spawn etme oyun artık. Ne oluyor oğlum? Aa!
İster misin? Gül.
Gel gel al gül. Otur üstüne.
Oh.
<laughs> Hayır. Bir daha otur. Şu güle otur. Güle otur. Güle otur çabuk.
Ya. Ya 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 ya.
Bize öldürecek beni oğlum. Öldür şunu. Hah oh. Hayır.
Kaldın öyle.
Hayır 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 hayır. Oğlum kilitlendim böyle.
Oğlum sen ta sen tavuğa dönüştün sandım.
<laughs> Ya zehir attı gene.
Ya oğlum. Aa Phantom var.
Ben ne? Normal değil mi oğlum o? Niye bu kadar şaşırdın?
Şaşırırım kardeşim ben. Ben şaşırırım.
Şaşırma.
Aa bir şey bana tek attı.
Şu kafandaki.
Gitme. Bu ne? Pixie mi bu? Gitme.
<laughs> Brüt geldi.
Ya hayır, ben öne bakıyorum, arkadan hasar alırım.
Oo.
Arkaya bakıyorum, önden hasar alırım. Kardeşim bu ne böyle?
Vur bana. Ya öldür demedim, vur dedim. Hüseyin uyuyalım bence bu arada. Hayır. Nerede uyuyacağım? Yatak yok ki.
Yatak yok, ben buldum. Allah'a emanet, ben uyudum, hadi bakayım hadi. Hadi uyudum hadi hadi yine iyisin hadi.
Ben de uyuyacağım. Ya aa! Yatak yok. Dur, buldum yatak galiba. Köylü kalk. <laughs> Of.
Allah oğlum ne oluyor burada ya? Zaten ölmüşüm ki.
Sen neyin hasarını yedin az önce?
Zombi var burada bir tane.
Bence o seni öldürmesin. Ben bir tane vurayım da rahatla. Tamam. Oha, oha gökten inek düş. Ne oluyor oğlum? Bir şey, yaratık sayısı artıyor mu her saniye? Bana mı öyle geliyor?
Bence artıyor bu arada. Bak oğlum şuraya baksana, sen normal mi bu yaratık sayısına bak. Gardiyan yapma!
Lan sadece gardiyan mı tek problemimiz?
Ya evet tabii ki de gar- Allah baltalı.
Arkadaş piglin miglin her şey geldi oğlum buraya.
Aa! Oğlum tüccar lama Aa lama lama öldürdü beni.
Tükürerek. Puh diye böyle.
Ha. Balgam attı.
O iki tane gaz geldi.
Hocam ben benimle uğraşmayın ya.
Hayır. Oğlum ne oluyor?
Benimle uğraşma.
Tam bir kaos var bu arada.
Zınk bak bir anda.
La hasar yiyip durma oğlum, oyunum kasmaya başladı.
Seninki kasıyorsa ben ne yapayım? Ha?
Kasmasın.
Ben ne yapayım?
Kasan bilgisayar sevmem. Ya salak niye vurdun bana?
Ben severim. Favorite. Bak tek yiyeceğim şimdi, izle. Oğlum oha, eşek havaya uçtu.
Patlattı ineği.
Batladı. Enderman dur yapma. Ya çok iyi değil mi?
Tamam güzel. Tamam artık canlar şuradan. O ben taş malzeme yapmamışım.
Hop!
Hayır. Ne oldu? Geri zekalı şey.
Bana mı diyorsunuz?
Yok be, eleman geldi bana vurdu. Kendisi öldü. <laughs> Ya bir kılıç yapayım arkadaş, ben kılıçsız dolaşıyorum ya.
Ha, tebrik ediyorum.
Ne haber lan?
Kardeşim bir minik bir axolotlum diye bana çok üstüme geliyorsunuz.
Oğlum gaz ne arıyor burada ya?
Oğlum büyücü geldi la. Oğlum ya şaka mı bu? Her yerden efekt yiyorum.
Sakın zehir hasarı yeme ondan.
Yedim bile. Çapulcu. Ya oğlum bunun ismi niye çapulcu?
Fakirmiş zamanında.
Ben ben çapul ben çapulcuyum, o değil ki.
<laughs> Zamanında çok ezmişler biliyor musun?
Ha, zehirlendim işte. İşte şimdi.
Bu ne oğlum, her saniye yaratık değişiyor etrafta.
Evet zehirlendim çünkü. Zehirlendim.
Gel sen. Oha!
Sen öldün yani sen. Zehirlenmedin.
Tek atıyor oğlum bu.
Bak yine zehirlendim.
Hayır. İyi zehir. Oğlum ne oluyor? Canlar şuna bakın.
Oğlum şu an kaosun kaosun içindeyiz. Şuraya bak.
İki bidir.
Allah.
Ha.
Tamam. Sakin. Sakin.
Güzel.
Gitti. Oo.
Yanlışa vurdum. Yanlışa vurdum. Heh, tamam. Biraz daha sakin. Vurunca ne anlıyor?
Ya bana niye vurdun peki? Bana hani vuruş amacını söyler misin? Herhangi bir sebep, herhangi bir amaç. Allah.
Oyundaki en nadir Axolotl spawn oldu ve onu öldürdüm kazara.
Ya senin ben kafanı ya.
Warden mı? Aa!
Lan.
Az önce Warden spawn oldu.
Oğlum her şey oluyor burada.
Oğlum. Domuzlar gelmeyin. Domuzlar gelmeyin. Domuzlar gelmeyin.
Hayır artık hasar yemememin imkanı yok. Allah Wither.
Of. Oğlum ne oluyor?
Wither.
Canlar ne oluyor?
Allah.
Gel sen gel. Şunu oturarak gel.
Oğlum.
Şunu oturarak gel. Gel. Evet canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Otur otur hasar yiyoruz mübarek. La gülümü kırdın.
E, öldüm.
Heh tamam. O zaman canlar.
Ben öldüm.
Ölmezsin ölmez. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Aha Wither gel.